Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Pıtırcıklarım, bugün kötü Colette'i alacağız ve kutu açacağız. Hemen yavaşça gelelim şöyle. Neredesin lan? Gel buraya, kötü Colette'i bir alalım. Vay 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 canım, vay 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 vay. Önce abi şurada en aşağı kupada bir geçenlerde bir çıkarttıydık ya gençler.
I'm a cool cat.
Şöyle bir aşağı kupalı bir karakter dursun ki belki bize bir karakter verir değil mi pıtırcıklarım ya? Seri seri gençler açıyoruz, dur. Önce bir kötü Colette'i deneyeceğim. Önce şurayı bir bitirelim gençler. Oha be, 116 altın yazdı. Tamam hocam, tamam tamam tamam. Rozetimizi alalım, tamam. Ver hocam, altınımızı severiz. Ver o rozeti de ver. Oo dur babuş, onu sonra basalım be. Bunu sonra basalım. Önce bir kötü Colette'imizi bir deneyek mi gençler? Bizim Colette'imiz nerede? Colette, tuvalet der gibi ya. Bu ne ya?
Don't run away! Look, my favorite
Oo, hocam bundan sonra kötü Colette'le mi oynayacağız? Gençler öncelikle bir karakter çıkma oranımıza bir bakalım mı? Destansı, gizemli, efsanevi çıkması, tövbe çıkmaz. Vallahi bilmiyorum ya. Büyük ihtimalle bize aksesuar falan çıkacak gençler. Ben bu videoda karakter çıkacağını düşünmüyorum ama yine de bir mega kutuya basıyorum. Abi aksesuar da vermez bize ya. Vallahi bak. Tamam hocam, çekil. Savaş kutusunu açtım. Tamam. Şöyle hemen şu elması bir alalım. Abi ne yapalım biliyor musunuz gençler? Şu Colette'i değiştirelim.
Chew on this! Hard as a rock.
Bir yapalım. Bunu kime basacağız ya? Şöyle bakıyorum. Bunu max şeyi Surge'ü max dedim. Fullledim. Max dedim ne ya? Karakterin ismini söyler gibi. Maxladım. Spike'ı max. Ama Spike'a gerek yok. Spike'ın kendine çıkar 75 verip de birazını boşa göndermeyelim. Kime verelim lan? Colette'ye de vermeyeceğim. İnat değil mi abi? Kime vereceğiz gençler? Kime verelim? Abi en çok oynadığım karakterlerden birine vermek istiyorum. Spike kendisi olur. Abi kime verelim? Vallahi kime vereceğimi... Hadi Tike verdim. Hadi bakayım. Şöyle savaş kutusunu açıyoruz gençler.
Vallahi savaş kutusundan bayağıdır şöyle bir kardeşimiz demiş ki abi okşa demiş. Okşuyorum abicim şu an, bak kutu mayıştı, bak bak yüzü gülmeye başladı mega kutunun, bak. Bak mega kutunun yüzü güldü. Yine 5 yazdı ya. Abi olsun, morali bozmuyoruz. Morali bozmuyoruz. Seri seri. Tamam. Savaş kutusunu açıyorum abi. Yok abi, yine hiçbir şey çıkmadı. O zaman şurada biraz oyalanalım. Bir iki karakter abi.
I just want your autograph!
Colette'i bir iki seviye yapalım ya.
Mr. Bat says hi.
Bibi'yi de yap abi.
Showtime.
Yap yap.
Buenas noches.
El Primo'yu da yap. Yap, Penny'yi de yap. Yükselteceğim abi. Bundan sonra
Let your spirit soar.
yap abi, 8 yap. Ne bu?
Come to Jackie and get some smacky!
Yap abi, yükselt. Burada bak başka ya, Poco'yu yükseltsek mi ki ya?
Musical mayhem!
Hadi lan yükseltelim. Poco seni de yükselttim. Abi hepsi yükselik ya. Bir tek tik kalak. Tik senin bunlardan
Well done.
ayırmayalım kardeşim. Ne oldu lan? Şş.
You win!
Ne diyorsun ya tik?
Game not over.
Sana basıyorum.
Game not over. Game not over.
Tamam tamam tamam, game over, tamam game over. Boş ver boş ver. Hemen seri seri açıyoruz gençler. Abi 67 verdi. Bak Spike'a vermedik ya. Spike'a çıkmıyor şimdi de. Şöyle seri seri. Ver be bir karakter. Oha oha, 2 yazdı, altına bak. Frank'e verdi. Tamam, sıkıntı yok. Abi bunu kime vereceğiz şimdi ya? Kafam karışıyor. Gençler bana bir yazın yorumlara. Kimi yükselteceğiz ya? Colette'i falan yükseltmem abi. Colette gıcık aldım. Colette'i hiç sevmedim ben. Şimdi Spike'ı zaten kendisi olacak. Spike'a vermeyek. Kime verek? Kime verek? Gençler siz olsanız kime verirdiniz? Ya burada 8. seviye Tike mi vereyim ya? Dur. Kime vereceğim? Kime vereceğim? Shelly'e verdim ya. Nedense Shelly'e veresim geldi. Abi şöyle bakıyorum. Şu altınları da alalım. Abi savaş kutusunu açacağım önce. 17 yazdı. 17 yazdığını karakter çıkıyor dediler. Ve bastık. Bas. Dur. O bir kere basamadıysam basmam abi. Ama bu dükkanda ne var? Dükkanda şöyle bakıyorum. Cart curt var ya. Çok da böyle önemli, hani önemli bir şey yok gibi. Ha, 1000 altına şu var. Kaptan pusuları. Geç var zaten ya. Hiç gerek yok.
Şöyle bakıyorum. Abi falan filan Fesikan geç ya. Abi biz kutumuzu açalım, keyfimize bakalım. Aha aha. Aha, yırtarım vallahi ortalığı. Ortalığı yırtarım gençler. Şimdi bana bir salın. Ah, derin nefes alıyorum. Abi aksesuar verme. Gözünü seveyim, aksesuar verme. Aksesuar verme. Aksesuar verme. Ya yazıklar olsun ya. Bifteğine aç değilim abi ben ya. Bana biftek, ızgara biftek filan deme ya. Ben aç değilim ya. Allah Allah. Aç değilim abi ben. Aç olsam karnımı doyururum ben ya. Bırakın ya. Çekil, çekil, çekil. Neymiş bunun ızgara biftekmiş, çarpmış, çurtmuş. Nerede hani? Ha. Neymiş bu hocam? Ha, cam mı yeniliyor? Tamam ya. Biliyorum bunu. Düşmanda görmüştüm gençler. Şöyle başka gençlere bakıyorum da. Son bir mega kutumuzu daha açalım. 5 yazdı. Tamam, bonus verdim. Bonus katlayıcı. Lan Spike'a vermiyor. İnatla Spike'a verdi mi hiç ya? Hiç dikkat etmedim. Şu Spike'ı da bir maxlayalım. Abi yok ya, 11 kalmış ya. Savaşçının yeterli güç şeyi yok. Tamam hocam. E vermiyorsun. Spike'a ver. Yok, Spike'a da verme. Aha. Aksesuarcı buji diyor. Bakalım, ona da bakalım gençler. Aksesuar videosu oldu ya, yemin ederim hemen.
Turret time!
Heh. Ne oluyor hocam bu? Yesi taretinden bir şok dalgası atar. Bu dalganın etki alanında tüm düşmanlar yavaşlar. Maç başına kullanım hakkı 3. Tamam. Bacanak sıkıntı yok lan. Seni de yükseltelim. Başa yükseltmesi gelen. Aa, oğlum bunlar hangi ara geldi?
Let's do this!
Yükselt abi, yükselt karakterleri. Abi şimdi dur. Ne oldu orada?
Look, my
Lan sana hangi ara geldi ya? Abi çıkıyorum. Var mı? Lan oğlum hayırdır? Hani?
And stay down.
Tamam kankam, baktım ya. 1500 puan iyileşir, maç başına kullanım hakkı 3. E tamam. Bana başka? Ha sonunda. Gençler. Ya geri kalan kutuyu da sonra açmak istiyorum. Yani bilemiyorum ki. İki tane 500 var gençler. 1000. Yani bunları sonra basarız birilerine. Yani birilerine <laughs> derken karaktere basarız gençler. Vallahi bak, kutuda 1 2 7 tane de burada kutu var. Rozet neymiş hocam?
Bulu açılmış. Tamam. Genç. Geç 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 geç. Tamam ya. Şu son büyük kutuyu da açayım ya gençler. Allah Allah. Lan içime mi doğdu lan? <laughs> Lan bana karakter ver lan. Lan bana karakteri. Yıldız gücü videosu oldu ya. Başlığa ne yazacağız hocam? Yıldız gücü aksesuarlar, maksesuarlar öyle mi yazacağız? Dur be, nerelere tıkladım ben ya gençler. Lan oğlum dur. Sakin ol. Gençler şu an 14.300 kupayım. Yani yavaş yavaş 20.000'e doğru gidiyoruz. Yapacağız. Nereye gittin lan? Neredesin? Neredesin? Şeri neredesin? Ha.
Brawn and beauty.
Diyor ki Colt anında 2 mermi doldurur. Maç başına. Ha, anladım. Çatışıyorsun. 3 şarjöründe bitti. Bir basıyorsun. Tak tak tak. Knockout. Abi güzel bir kutu açılım videosu oldu arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Tekrardan göstereyim size. Abi ben anlamıyorum ya. Bana karakter çıkmıyor gençler. Aksesuar çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Elbet bunların da bir aksesuar devri bitecek. O zaman karakter çıkacak. Bakıyorum şöyle. Abi aslında destansı savaşçı çıkma oranım da yüksek değil de yani. Şeye göre yüksek, gizemli ile efsaneviye. Bize destansı ne kaldı gençler? Bir bakalım şöyle. Destansımız ne var? Piper var. Nani, bunlar destansı. Piper var.
Oh, too bad.
Mortis.
Your soul is mine!
İki tane destansı kalmış. Yani şunlardan birini vermesi lazım aslında.
I believe you got pwned.
Mortis de yani gizemli bende hiç yok galiba, değil mi?
Feel my wrath!
1 2 3 4 5 6.
3, 2, 1, blast off!
Commencing assignment.
Hiç gizemli karakterim yok. Aynen, hiç gizemli karakterim yok gençler.
Hold on to your hats.
Gale, Amber,
<laughs> Wow, so much heat!
Nap time.
Sandy. Abi bizim daha çok karakter çıkartmamız lazım. Kaç? 3, 6, 9, 12, 13 tane karakter çıkartmamız lazım ya. Çıkmıyor. 13 tane karakterimiz eksik. Çıkmıyor gençler. Aksesuar çıkıyor. Yani yükseltmememiz mi lazımdı yani? Yorumlara bir yazın ya. Yani şöyle bakıyorum. Yükseltmememiz mi lazımdı? Şöyle baktım. Sör aksesuar çıkıyor hep.
You got juiced.
Aksesuar, yıldız. Ne diyorsun bacanak sen ya? Bir kendine gel ya. Vallahi bak. Abi şuna bir vermedi ya. Şunu 1.9 yapamadım ya. Savaş kutusu var mı abi? Bir tane savaş kutusu açacağım. Ödüller, savaş kutusu var. Ver be.
Allah'ım çıldıracağım, Spike'a vermiyor. Ne yapacağız abi? Yok, vermiyor. Yapacak bir şey yok gençler. 1100 tane şeyimiz var. Bu 1100'ü de bir karaktere veririz. Yeni yeni bir karakter çıkartırsak. Şimdilik arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Ne tarz videolar çekeyim. Yani bunda da düelloya gelebilirsiniz gençler. İlla PUBG Mobile değil. Brawl Stars'ta da düello tekliflerini bekliyorum. Öpüldünüz pıtırcıklarım, bay bay. Küçük kardeşlerim, abiler, ablalar, bay bay. Görüşürüz.